Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda, videomuzun başında da görmüş olduğunuz üzere bugün adaptif kontrol diye bir özellik daha gelmiş. Bunu tabi Toads'ın ben videosunda gördüm. Kendisi paylaşmış, dedim ben bunu niye yapmayayım, niye Türk kullanıcılar için yapmayayım dedim. Onun için videoyu çekiyorum arkadaşlar. Tabi onun videosunu izlemek isterseniz yine açıklamada Toads'ı etiketleyerek koyuyorum <laughs> linkini. Gidip oradan da bakabilirsiniz. Ben sizlere biraz daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Kendisi yine anlatmış. Ancak onda ses veya şey yok. Görüntü ve anlatım şekli var. Yani ses yok kısacası. Her neyse, gelin videomuzu devam edelim. Ee, bugün yapmamız gereken işlemler hepsi konsoldan devam ediyor. Şu işlemleri yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Konsolu açtık. Bu arada şunu da söyleyeyim bu videoyu izleyen arkadaşlar için. Aracı biraz daha fazla basabiliyoruz. O da kodu ne dersiniz? Şu kodla basabiliyoruz. Bunu hemen şöyle e, sıfırın altına koyarsanız sıfır nokta altı yaptığınız zaman aracı biraz daha basabiliyorsunuz. Yani şöyle normalde bakın ön taraf daha yerde ama araç hareket ettiğinde sapıtabiliyor. sıfır nokta altı en stabili. Onun sonrası daha da sıkıntıya sokuyor. sıfır yaptığınızda bu şekilde kalıyor. Orijinal yüksekliği oluyor. Genelde bir olarak gidiyordu bu zaten. Her neyse, adaptif kontrolü nasıl devreye sokarız? Bugün bunu göstereyim sizlere hemen arkadaşlar. İlk başta bu e, adaptif kontrolün mesafesini ayarlamak için ve devreye sokabilmek için olan kod. E, bunu bir yaparsanız önünüzdeki araç da bir metre oyun içindeki bir metreye göre ayarlayacak ve onu gördüğü zaman bir metre alanına girdiği zaman öndeki araç direktmen otomatik olarak frenleyecek. Biz bunu on yapıyoruz. Tabi bunu kendinizce ayarlayabilirsiniz. on yaptık. Bu acil frenleme oluyor. Şimdi acil frenlemeyi yapmadık, pardon. Ee, bu sadece metreyi ayarladık. Öndeki araçla metremizi. Daha sonrasından ise Adaptive Shift var. Ben bunu tam da anlamadım. O yüzden ben yine sizlere söyleyeyim. Bunu aktif edin çünkü adaptif dediği için ben öylesine yerleştirdim. Ee, başka emergency brake var. Yani acil durum frenini devreye soktuğumuz zaman işlem tamamdır. Öndeki aracımızı takip edebiliriz. Şimdi ise bir yola çıkalım. Devam edelim yol üstündeki araçlardan. Devam edelim. Ben biraz denedim. Baktım ne oluyor, çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Şu arabayı ben bir sıfırlayayım. Kontrol komple şöyle dibe oturtayım arabayı, daha güzel duruyor. Arkadan gelen var gibi. Her neyse biz devam edelim. Sizlere şöyle yaklaştırıp göstereceğim. Mouse'la oynuyorum şu an. Gelen giden yok. Neyse biz devam edelim. Yol üstünde ben bir arabayı bulayım. Ondan sonra sizlere kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, birkaç saniye sonrasında e, bir tane araç buldum. Ancak o sağa mı dönüyor? Yok, dönmüyor. Her neyse. Şimdi e, aracımız gördüğünüz gibi yüz kırk beş kilometre hızla gidiyorum ve öndeki arabaya vurmak istiyorum. Ancak bunu sistem izin vermeyecek. Bakın. Gaza basıyorum sadece.
Bak direkt ben durdururken öndeki aracın hızıyla sabitledi beni. Gördüğünüz gibi. Ben sadece gaza basıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bak yine yaklaşıyorum. Bak engelli oluyor ev. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir özellik gelmiş. Onun haricinde dörtlüyü açıp tekrar kapatmanız gerekiyor ki dörtlü devreye girsin. Daha sonrasında ise şöyle yapalım. Ee, C T R L'C'ye bastım. Yani, e, kendi hızımı sabitledim. seksen altıyı sabitledim. Ancak önümdeki aracın hızına göre kendisi hareket ediyor. Zaten sağda da görüyorsunuz. Şöyle ben göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi yetmiş kilometre. Önümdeki araç yetmiş kilometre ile gittiği için biz de seksen altının yukarısına çıkmak istiyoruz. Ancak önümüzde bir engel olduğu için ve sistem de bunu görüp tanıdığı için öndeki aracın hızına göre bizi sürüklemeye devam ediyor. Ben mesela diyorum ki benim kendi sabitlediğim hızı yükselt istiyorum. Yani seksen altıdan diyorum ki yükselt. iki yüz, yüz yirmiye kadar çıkar. yüz yirmi çıkardı ama önce, e, önümüzdeki arabanın çıkı-, çıkması gerekiyor. Şu anda öndeki araç seksen altı seksen beş civarında gittiği için ona göre optimize gidiyor. Ben hiçbir şeye basmıyorum. Şimdi sol sinyalimi vereceğim. Arabanın önü açılacak. Sonra araç kendini otomatik olarak yüz yirmiye kadar sabitlemeye çalışacak. Solumuzdaki araç geçsin. Ondan sonra biz bir atlayalım. Göstereyim sizlere de şöyle. Bakın. Atlıyorum. Aracın önü açılacak. Kendisi hızlanıyor. Gördüğünüz üzere gidiyor. Şimdi öndeki tırın arkasına gireceğim. yüz yirminin üstüne çıkalım hatta biraz. Şöyle yüz kırk yapalım biz. Sağımız boş. Tamam. Sağ sinyali verdim diyecektim de araç sağa gitti. Neyse. on metreden fazlası sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Ee, ondan dolayı on ile beş arası ideal. Genelde beş çok yakın oluyor ama on da stabil. Mesela sağ sinyal verdim. yüz kırk ile gidiyorum. Araç otomatik olarak ayarlı. Bak. Hop lan ben bir şey yapmadım. Dön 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 dön. Ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Ben sadece aracın arkasında durmaya çalışıyorum. Ancak retarder komple çekiyor. Yani öyle bir kötü bir sorunumuz var veya aracın hızından kaynaklı oluyor. Retarder komple çekiyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece direksiyon tutuyordum. Yani mouse tutuyordum. Sola atlayalım. Biz hızlanalım tekrardan. Araç hızlansın. Devam edelim. yüz yirmiye geldik. Şu aracın arkasına gireceğim. Bakın ben hiçbir şey yapmıyorum. Gördü. Galiba. Ondan fren yapıyor. Kendi kendine küçük küçük retarderı çekiyor. Geçti. Öndeki aracın hızına kadar sabitledi bizi. Şu an önümüzdeki araçla on metre var. Oyun için metre babına baktığımızda metre ölçüsünde on beş metre mesafemiz var. Bu şekildeydi arkadaşlar. Kontrolü bu şekilde.
Ee, sizlere gerekli adaptif kontrolü gösterdim. Ee, ani freni gösterdim. Zaten başka gelen bir güncelleme yok. Videoda izlediğim kadar da öyleydi. Tekrardan bakarım. Gördüğünüz gibi oyun içi metrajı bu şekilde. Aradaki metre bu. Otopilot vardı sanırsam da. Öyle bir şey vardı. Ben bir daha tekrardan videoya bakacağım. Gördüğünüz gibi sadece direksiyonu biz tutuyoruz. Bu da güzel. E, Truckers M P'de bu nasıl senkronizasyon olacak onu bilmiyorum hiç. Acaba nasıl yapacaklar bu senkronizasyonu? Öndeki araç laglı olduğu zaman e, bu araba da otomatik olarak kendini frenleyecek. E, senin arkandaki, onun arkasındaki derken haşırtlı blackboard olacak. Onun haricinde ise konvoylarla çok güzel işe yarayacaktır. Çünkü önünüzdeki araca göre siz kendinizi hızlamaya çalışıyorsunuz. İşte öndeki araba doksanla gidiyor. Sen kendini doksanla yapıyorsun ama senin araban biraz daha torklu olduğu için öndeki araca biraz daha hızlı yaklaşıyor. Bu sayede C'ye bastığınız zaman öndeki araç fren yaparsa sizin aracınız da fren yapıyor. Önünüzdeki araç hangi hızla çıkarsa sizin aracınız da o hızla çıkıyor. Gibisinden güzel bir ayar yapmışlar. Öndeki araç mesela ani freni bir koysa benim araba da koyacak aynısını. Ancak Truckers M P'de bunu nasıl senkronize yapacaklar onu bilmiyorum. Ve benim de umurumda değil yani Truckers M P. Onu game developerlar düşünsün. Seyircisi düşünmüş yapmış. Bayağı da güzel olmuş. Bakın arkamızdan gidiyoruz. Ve mouse sapıttı. A mouse artık kaç? üç dört yıllık olduğu için ömrü tükendi. G üç yüz S kullanıyorum. Logitech ne? Kendi kendine frenliyor. Ben bir şey yapmıyorum. Aradaki mesafeyi mümkün oldukça düşürmeye çalışıyor. Çok güzel bir özellik. Bu tren ha, yanımızdan geçiyormuş. Sola atlayayım. Direkt hızlanıyor. Çünkü önünde bir engel yok. Ancak bazı yollarda şey var arkadaşlar. Ee, önünde sanki engel varmış gibi tanıyor. Frenliyor araba kendi kendine. Bilginiz olsun. Küçük küçük bug'ları var tabii ki de. Onu da zamanla giderilecektir diye düşünüyorum. Bu özellik sadece konsoldan açılabiliyor arkadaşlar. Konsolu nasıl açarım derseniz, a, konsolu nasıl açarım derseniz, e, açıklama kısmında Alican'ın videosu var. Kodlamaya başlamadan önce yapılması gerekenler. Orada konsolun nasıl açılacağına dair save format vesaire hepsini gösterdik. Oradan da bakabilirsiniz. Alican'ın videosunu kaldırırsam eğer bir gün olursa kendi videomu koyarım. Yine her, her türlü açıklamada bulursunuz. Aracımız hızlandı. Şu arabanın arkasında bir ani fren yapıp videoyu bitireceğim. Bak ben hiçbir şey yapmadım. on metre içinde virajda bak tanıdı. Allah be. Bu biraz kötü oldu. on metre o zaman çok şey. Yani viraj esnasındayken on metre içinde eğer önünüze araç gelirse aracınız kendisi retarderı köklüyor eğer yüksek hızdaysanız. Lan bak.
Şunun arkasında yapacağım. Ve ben bir geçeyim. Şimdi gidiyorum bakın. Hızıma bak. yüz elli. Düşürdü. Direkt dörtlü yakıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi yaptım ben. Bu şekildeydi arkadaşlar. Burada dinlenme testi mi var? Yok gelmiş. Her neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni desteklediğiniz sürece ben sizlere mümkün oldukça yeni bilgiler ve sizin oyununuzun zevkine zevk katacak bütün içerikleri hazırlamaya çalışıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.